Bu iki konu başlığı da çok aslında gündemimizde olan konu başlıkları. Özellikle sürdürülebilirliği biz epeydir yani gündemimizde tutuyoruz. Tasarımda da aslında kentsel ölçekten en ufak ölçeğe kadar sürdürülebilirliği çok önceliklendirmeye de başladık hayatımızda. Bu ciddi bir farkındalıkla birlikte hayatımıza girmeye başladı. Biz I-AM olarak her sene trend raporları hazırlıyoruz. Sürdürülebilirlik ana trendi üzerinden 2022'deki trend raporumuzda Symbiosis adı altında doğayla bütünleşme kavramını ele almıştık. 2023'te Rewilding kavramına dönüştü bu yaklaşım ve biraz daha aslında vahşileşme, doğanın o vahşiliğini kabullenme yaklaşımı ve bunu da aslında yaşantımızın parçası haline getirme vardı. 2024'te yani her sene bu gittikçe böyle bir hayatımızda daha fazla etkin rol oynuyor ve Regenesis kavramı girdi. Bu da aslında yenilenme anlamına geliyor. Doğayı aslında iyi yönde iyileştirme, yani negatifi pozitife çevirme ve aslında kentsel bakış açısıyla da bakacak olursak da bunu topluma fayda sağlayacak şekilde ele alma gibi bir aslında trend olduğundan bahsettik. Tabii bunun çok güzel örneklerini de görüyoruz. Özellikle kentsel ölçekte birçok metropolde yeniden işlevlendirme projelerinin çok daha etkin bir şekilde ve başarılı şekilde hayatımıza girdiğini görüyoruz. Toplumda da bu yönde özellikle yeni yapılan, yeni yapılaşmalardan ziyade yeniden işlevlendirmelerinde daha fazla ilgi gördüğünü görmeye başladık. Bunun çok güzel örnekleri de var. Londra'daki Battersea eski elektrik santralini gerçekten kentsel ölçekte bir yaşam alanına dönüştürdüler. Bununla birlikte ben İBB'nin, İstanbul Belediyesi'nin İBB Miras altında yine çok güzel kentsel dönüşüm projeleri hayata geçirdiğini görüyorum ve çok beğeniyorum açıkçası. Ve toplumda da bu çok ciddi karşılık buluyor. Eski yapıları, tarihi yapıları aslında tekrar işlevlendirerek, yenileyip, restore edip, işlevlendirerek hayata katıyorlar güncel kurgularla. Bu da çok önemli. Biraz da işin akışkanlık tarafından bahsedeyim. Yani aslında baktığımızda hepimiz çok hızlı hayatlar yaşıyoruz. Özellikle metropollerde artık vaktimiz çok sınırlı. Aynı anda birden fazla şeyi yapabilmek istiyoruz. Bütün bu kurgular, ihtiyaçlar veya dönüşümler akışkanlığı aslında biraz hayatımızın içine soktu diyebilirim. Bu anlamda kentsel mekanların da dönüşmeye başladığını görüyoruz. Artık birçok yapı, kurgu tek fonksiyonlu ya da tek amaçlı olamıyor.
Ya da yaşadığımız birçok mekan artık bizim için sadece tek bir fonksiyona hitap edemiyor. Yani birçok işte vakit geçirdiğimiz yer iş yeri haline gelebilirken işte AVM'lere sadece alışveriş yapmak için gitmiyoruz. Yeme içme, sosyalleşme, çalışmak için de gidebiliyoruz. Ya da kentsel mekanlar için de aynı şeyler geçerli. Günün farklı saatlerinde çok farklı fonksiyonlara dönüşebildiklerini görüyoruz. O anlamda akışkanlığın da kentsel ölçekten başlamak üzere ben bütün mekanlara sirayet ettiğini görüyorum. Bunu çok daha etkin bir şekilde görüyor olacağız.